Polimerler yüksek sıcaklık ve yük altındaki uygulamalarda çalışmak için çoğunlukla tek başlarına yeterli olmazlar. Polimerlerin mukavemet değerlerini arttırmak ve beklenen özelliklerini sağlamak için katkı, dolgu, takviye gibi çeşitli malzemelerle karıştırılarak kompozit ya da compound adı verdiğimiz malzemeler elde edilmektedir. Dolgular, polimerleri sertleştiren, mukavemet değerlerine genellikle etki etmeyen malzemelerdir. İnorganik bazlı bu malzemeler genellikle talk, kalsit, barittir. Takviyeler ise polimer matrisi ile birlikte etkileşime girerek mukavemet değerlerini yüksek derecede arttırırlar. Bunlara örnek olarak cam elyaf, karbon elyaf, aramid elyaf verilebilir. Cam elyaf fiber şeklindeki formu ile mukavemet değerlerini plastiklerde ciddi oranda arttıran takviye malzemelerinden birisidir. Cam bilya, bilya şeklindeki formu ile yüzey özelliklerine katkıda bulunan, mukavemet değerlerini çok az etkileyen ve genellikle dolgu olarak davranan takviye malzemelerinden birisidir. Karbon elyaf, fiber formu ile mekanik özellikleri ve termal dayanımı arttırmakla birlikte malzemeye elektriksel iletkenlik de sağlamaktadır. Aramid elyaf fiber formundadır ve aşınma dayanımı yüksek malzemelerin elde edilmesinde kullanılmaktadır.
Dolgu ve takviye malzemelerin beklenen performansı sağlaması için ekstrüderde doğru şekilde proses edilmesi ve homojen dağılımının sağlanması gerekmektedir. Katkılar. Polimerlere karakterinde olmayan özellikleri sağlamak için kullanılan malzemelerdir. Birçok farklı tip polimer katkı malzemeleri olmakla birlikte bugün size stabilizatörler, darbe artırıcılar, alev geciktiriciler, elektrik ve ısıl iletken katkılar ile yüzey katkıları hakkında bilgi vereceğim. Stabilizatörler. Polimerleri dışarıdan gelecek ısı, ışık, U V, kimyasallar ve oksijen gibi etkenlere karşı korumaya yardımcı olan katkılardır. Bunlardan bazıları proses esnasında malzemeyi korumaya yardımcı olurken bazıları da üretim sonrasındaki proseslerde malzemeyi korumaya yardımcı olmaktadırlar. Plastik için en çok kullanılanları ısı, proses stabilizatörleri ve U V stabilizatörleridir. Kaydırıcılar. Proses esnasında hem moleküller arasındaki hem de malzeme ile makine arasındaki sürtünmeyi azaltarak homojen karışıma yardımcı olan katkılardır. Darbe arttırıcılar. Plastiğe elastik özellik kazandırmak için kullanılan darbe sönümleyici katkılardır. Alev geciktiriciler. Kullandığımız elektrik elektronik cihazların küçülmesi ve uygulanan enerjinin artması sonucu her gün yangın riskiyle karşı karşıyayız. Meydana gelen birçok yangın kapalı ortamlarda tutuşan malzemelerden açığa çıkan ısının ortam sıcaklığını yükseltmesi sonucunda aleve temas etmeyen diğer malzemelerin kendiliğinden tutuşması sonucunda ortaya çıkmaktadır. Plastikler kolay yanabilen malzemelerdir. Plastiğin bu dezavantajını ortadan kaldırmak için çeşitli katkı malzemeleri kullanılmaktadır. Bu katkı malzemeleri alev sırasında polimerden önce bozunarak reaksiyona girerler ve çeşitli söndürme mekanizmalarıyla alevi uzaklaştırırlar. Kullanılan katkı tipleri halojenli ve halojensiz olarak iki gruba ayrılırlar. Halojenli katkılar bozunma esnasında yoğun gaz çıkartırlar ve bu gazlar zehirlidir. Halojensiz katkılar bozunma esnasında az duman çıkartırlar ve çıkan gazlar az zehirli yahut zehirsizdir. Elektrik iletken katkılar. Plastik malzemeler daha çok yalıtkan özellikleriyle kullanım alanlarına sahiptirler. Günümüzde artan güvenlik önlemleri ve rahat yaşam koşulları nedeniyle artık plastiklerin de elektriği iletebiliyor olmaları gerekmektedir. Elektrik iletken katkılar polimer matrisi içerisinde dağılarak elektriğin iletilebileceği bir yol oluştururlar ve bu sayede plastikler de metaller gibi elektrik iletken hale getirilebilir.
Isıl iletken katkılar. Günümüzde kullanılan plastik parçaların daha da küçülmesi sonucu bu parçaların kullanım esnasında ısınması artmaktadır. Cihazların verimli ve uzun süre kullanımları için ortam sıcaklığının belli bir sıcaklığın altında olması gerekmektedir. Termal iletken katkılar, ısının plastiğin içinden yüzeyine kadar iletilebileceği bir yol oluşturmakta ve bu sayede mevcut ısıyı ortamdan uzaklaştırabilmektedirler. Yüzey katkıları. Farklı bir yüzey ile temas halinde olan plastik parçaların sürtünme katsayısını düşürmek ve aşınma direncini arttırmak için yüzey katkıları kullanılmaktadır. Bu ham maddeler plastiğin yüzeyinde koruyucu bir tabaka oluşturup çizilmelere ve aşınmalara direnç göstermektedir.